Rüyada ağaç yaprağı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Ağaç yaprağı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada ağaç yaprağı görmek. Ağaç yaprağı sahte olmayan gümüş paraya, elbiseye delalet eder. İncir ağacının yaprağı üzüntüdür. Yaprak görmek genellikle murat ve müjdedir. Yeşil yaprak muradin çabuk olacağına, sarı, kurumuş yaprak ise hafif bir hastalığa delalet eder. Bir rivayete devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.